Uzak dur diyorsun, uzak duruyorum işte. Aramızda koskoca bir koridor var ya. Metreler var. Ne yapayım, seni bu haldeyken yalnız mı bırakayım? Hı? Yalnız mı bırakayım?
Bekçilik raporu güncelleme.
Söyle bakayım, Asayiş Berkemal mi?
Sessizlik forever. Sorun yok.
Hak ettin. Sana vereceğim hediyeyi hak ettin. Bekle. Al bakalım. Domates.
Domates.
Bir şey değil. Hadi şimdi git. Git devam et. Aferin.
Kızım sen benim gözlerime bir baksana. Deniz gözlerime bak dedim.
Anneciğim bir dakika, çok işim var. O börek tam kızarmak üzere, çok güzel. Menümü gerçekleştiriyorum. İrem söyleyince Yiğit ne kadar sevmiştir. Çocuk gibi canım benim.
Deniz bırak şunu ve gözlerime bak dedim. Sen bu çocuğu seviyor musun kızım? Yiğit'i seviyor musun?
Nereden çıktı şimdi bu?
Nereden çıktı? Kendine bir dışarıdan bakarsan nereden çıktığını görürsün kızım.
Ne alakası var bunun sevmekle dış görünüşümün şu anda?
Ne alakası mı var? Deminden beri şurada durdum seni izliyorum. Böyle bir yandan yemek yapmalar, bir yandan kapı dinlemeler, bir, bir yandan kendi kendine konuşmalar falan. Beni bile esir ettin Denizciğim, esir ettin beni.
Anne bağırma. Bağırma Deniz, Deniz diye bağırma, niye böyle yapıyorsun? Biliyorsun. İrem için yaptım biliyorsun yani, sorma tamam.
İrem için. İrem için yapıyorsun bunları öyle mi? Ama gözlerin hiç öyle demiyor Deniz.
Ne diyor? Gözlerim ne diyor?
Ne diyor söyleyeyim mi Deniz gözlerin?
Evet tereyağı ya. Tereyağını eriteceksin diyor. Tereyağı arıyorum ya.
Bana bak. Bak tamam şimdi konuşmuyoruz ama bunu daha sonra konuşacağız. Tamam mı? Tereyağı da dolapta. Git dolabın üstünde. Anneciğim gidiyor musun?
Ee, tatlının şerbetini döktüm. Böreğin de üstünü örttüm kurumasın diye gidiyorum, tamam mı?
O masada kızımı görmek istiyorum ben.
Anneciğim gelirim ben haftaya, hafta sonunda gelirim. Görürsün masada, niye böyle yapıyorsun şimdi?
Annenden de mi saklayacaksın?
Neyi?
Ne kadar üzüldün.
Ama sen karşımda ağlıyorsun böyle. Ondan sonra ne kadar üzüldüğünü diyorsun. Sen beni üzüyorsun. Ben şu an üzülüyor muyum? Üzülüyor muydum? Üzülmüyorum. Sarılırsam tutamayacağım kendimi. Hüngür hüngür ağlayacağım. Anneciğim, sen her şeyi yanlış anlamışsın.
Anneler yanlış anlamaz kızım.
<clears throat> Anlamıyorsun. Evet. Benim hayatımda başka biri var. Tabii tabii. Gerçekten hayatımda başka biri var. Bak ben Yiğit'i sevmiyorum. Sevmiyormuşum demek ki hayatımda başka biri var.
Eminim öyledir.
Ama eminim öyledir diyorsun. Hiç merak etmiyor musun? Hayatımda kim var? Hiç merak etmiyor musun? Sen takmışsın Yiğit'e, ben takmadım ki. Sana hayatımda başka biri var diyorum. Beni burada böyle üzüyorsun. Tebrik et, bir şey yap yani.
Tamam, tamam. Tamam anneciğim. Tebrik ediyorum. İnşallah çok mutlu olursun.
Tamam, sil ağlama.
Tamam.
Sen ağlayınca ben de ağlıyorum, tamam mı? Dur dur bir dakika bir dakika. Şimdi bu notu İrem'e veriyorsun. Bir iki tane tüyo var. Unutma.
Sen hiç akıllanmayacak mısın anneciğim?
Beni boş ver, ben akıllanırım akıllanmam şu anda. O önemli değil. Ben idare ederim. Önemli olan senin Yiğit'le İrem'i idare etmen, tamam mı? Şu an başka önemli bir şey yok. Ben gidiyorum. Tamam. Ama ağlama. Tamam, tamam gel sarılacağım, ağlama. Gel, tamam. Sen ağladın diye ağlıyorum, yapma ya. Ağlama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.